İdrarda protein kaybı çocuklarda birkaç şekilde olabiliyor. Protein kaybı olduğunda klinik belirti olarak vücutta şişlik, ödem dediğimiz tablo gelişiyor. Ve bazen bazı hastalıklarda idrarda renk değişikliği olabilir. Onun için protein kaybının neden olduğunu anlamamız gerekiyor. İdrarda protein kaybı olduğunda çocuklarda bazen fonksiyonel proteinüri dediğimiz durumlar oluyor. Bunları tanımlarsak şöyle söyleyebilirim. Mesela ateşli bir dönemde diyelim boğaz iltihabı var, bademcik iltihabı. Bununla birlikte hastanın idrarında hafif bir kanama ya da işte protein atılımı olabiliyor. Bu hemen bir böbrek hastalığı olduğunu göstermez. Ya da çok ayakta durdu, çok yoruldu, biraz protein kaybı olabilir. Onun dışında bir ateşli havale geçirdi ya da jeneralize tonik klonik nöbetleri oldu, hasta böyle kasıldı. Bunlarda hafif miktarda protein atılımı olabiliyor. Bu durumlarda hasta iyileştikten sonra, enfeksiyonu geçtikten sonra, ateşi düzeldikten sonra şöyle bir hafta 10 gün sonra yeniden idrar tahlilini yaparak değerlendirdiğimizde idrarda proteinin olmadığını görüyoruz ve buna fonksiyonel proteinüri olarak değerlendiriyoruz. Diğer bir geçici proteinüri sebebi ortostatik proteinüri dediğimiz durum. Bu da ileri derecede bir böbrek hastalığına neden olmaz. Kişiler ayaktayken gün içinde çok fazla miktarda protein atarken istirahat halinde protein atılımı azdır. Yani sabahki ilk idrarda proteine bakıp negatif gördüğümüzde gün içindeki proteini fazla miktarda görürsek bunu da ortostatik proteinüri olarak tanımlıyoruz.